Nasıl buna ekleniyordu ya? Ay, yanlış yerden açtık. Lan hoca çıktı, yükselmeye başladı be. Devam ki.
Ray beni Ray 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 ray.
Spaß am Spiel. Sicher, fair und legal.
Taray ray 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 ray. Ulan be. Yürü lan. 94.436'dan long açtık. 44x. Gidecek bu. Normal. Ne kadar kârdayız ki? 2000 euro. 2000 euro para mı ya? Tamam ben şöyle bir 100.000 euro kâra geçeyim. Ondan sonra kapatırız. Kalacağız mecbur. Açıyorlar. Yok 100 euro. Canlı canlı göstersenize öyle. Bizim gibi. Taşaklı açacaksın açtın mı böyle. Açıyorlar yok ben onu biliyorum bunu biliyorum. Bunu biz 2011 yılında Bitcoin almış insanız. Siz daha BTC'nin ne olduğunu bilmiyordunuz. Kalmışlar bana yayın yapıyorlar. 1 dolardan BTC almışız.
Of. Vay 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 vay. Kaça çıktı ya? Ulan da halen 94.800'de. 44.000'deyiz. 1900 euro ya. 1900 euro. Para mı ya? Hacim çok düşük. Hacim düşük olduğu için long açtık zaten. Bekleyeceğiz. Günlerce bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Vay vay vay. 2x açıyorlar. Açsanıza böyle bir paraya 44x bakalım. Bu işi biliyorlar ya. Gidecek gidecek. Herkes çıktı şimdi. Bitcoin nasıl gidecek? Yürüyor yürüyor. Hadi oğlum. 94.000 kaçta ya? 95.000'e geldi. 95.080. Hadi oğlum. Alttan. Yürü be. Ne kadar kar? 2000 az 2300 euro. Yatmayacağız. Bakalım nasıl gidecek. Bu işe herkes çıktığı zaman gireceksin. 94.436,5'tan girmişiz. Şimdi ne? 94.000, 95.000. Biraz geriden geliyor orada ama. Oğlum yürü be. Kim tutar seni? Sabah bir kalkacaklar 98 binde Bitcoin. Hepsi şok olacak.
Ne oldu karımız? 2300 euro da halen ya. Uf, para mı ya? Sakız bile alamayız paraya. Yürüyecek, yürüyecek. İnanmıyor bana. Hadi oğlum, millet yatmaya gitti, biz yukarı gidiyoruz. 2500 euro oldu. Kar. Yürü oğlum be. Bana düşecek diyor oğlum. Anasını satayım, daha siz borsanın ne olduğunu bilmez ki ben borsadayım. Girmişsiniz daha yeni yeni. Daha Bitcoin'in ne olduğunu bilmiyordu kimse anasını satayım. Biz Ethereum'u anasını satayım 12 dolardan aldık. Millet 4000 dolardan alıyor Ethereum. BTC. 1 dolardan BTC aldık. Kim BTC'yi 1 dolardan almış Türkiye'de? Konuşuyorlar. Adam inanmıyor. 20 bin tane BTC aldım, inanmıyor 20 bin dolara. Ona mı kendimi inandıracağım? Açsın ya böyle bir işlem. 492 bin dolar. 44x. Gelmişler yayın yapıyorlar. Yapın da göreyim böyle, hadi girin de göreyim.